Duvardaki pembe afişin üzerinde beyaz harflerle Kadınlar Matinesi, Kadın İmecesi yazılı. Küçük bir açık mutfağı olan eşyaların sıkışık ama düzenli olduğu mekanda bir kadın masada satış işlemlerini kalem kağıtla not alırken kısa saçlı bir kadın olan Nesteren Şencan Görgülü kadınlarla sohbet edip ürünleri kaldırıyor, tanıtıyor ve satıyor.
Şartlar eşit olduğunda kadınların yapabileceklerinin sınırı yok. Nesteren Şencan Görgülü'nün girişimi bu sözü kanıtlar nitelikte.
Raflarda eski bavullar, çantalar, abajur başlıkları gibi eşyalar var. Kadınlar eşyaların yığılı olduğu duvar diplerinde sandalye ve koltuklarda oturuyor. Nesteren Şencan Görgülü ortada ayakta.
İsmim Nesteren Şencan Görgülü, elli dokuz yaşında bir anneyim. bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren iki bin on altı yılına kadar pazarlama konusunda çalıştım. Özellikle KOBİ'ler konusunda pazarlama danışmanlığı ve pazarlama mentorluğu yaptım. Kocamla birlikte çok genç yaşlardan beri bir toplayıcılık, bir eskiye merak ikimizde de vardı. Hep topladık. Yani Topkapı'daki bit pazarından topladık. İlk önce eşyalarla başladık, ondan sonra kıyafetlere geçtik.
Nesteren Şencan Görgülü'nün bulunduğu satış mekanında arkada yağlı boya tablolar, kıyafetlerin asılı olduğu bir askılık, ayaklı lamba gibi çok sayıda eşya var.
Yaklaşık yirmi beş yıllık bir vejeteryenlik geçmişim ve ikinci el kullanımı geçmişim var.
Kadınlardan bazıları ayağa kalkmış sergilenen ürünleri inceliyor. Bir kadın deri bir montu giyip denedi.
Tekrar kullanımı mümkün olan eşyaları değerlendirmeyi bir hayat tarzı olarak benimseyen Nesteren, çeşitli kurumlarda yıllarca çalıştıktan sonra Feriköy Antika Pazarı'nda koleksiyonunu yapamayacağı eşyaları satmaya başladı. Kadınlar Matinesi ise buradaki satış deneyimi sonrasında kadınlar için çeşitli satış kanalları açmak amacıyla doğdu.
Nesteren Şencan Görgülü ürünleri tanıtır ve anlatırken masanın arkasında oturan iki kadın deftere notlar almayı sürdürüyor.
Bundan yaklaşık on iki yıl önce e, Bomonti'deki bit pazarıyla yollarım kesişti. Yaklaşık beş yıl e, bit pazarında esnaflık yaparken beş yıllık gözlemin e, sonunda pazardaki ekonomik aktörlere kadınların ötekileştirildiği, e, kadınlara tepeden bakan, onları e, aşağılayan son derece eril bir dil. Ne yapabilirim dedim. yedi yıl önce gittim kocama, ben artık danışmanlık yapmayacağım dedim. Ben bir dayanışma platformu kuracağım. Ne dayanışması bu? Eskici Kadınlar Platformu. Yani alıcının da olduğu, satıcının da olduğu, ortak paydanın kadın olduğu ve sadece ikinci el kullanımının olduğu Kadınlar Matinesi, Kadın İmecesi isimli bir eskici kadınlar platformu kurdum.
Açık mutfakta kek, börek ve salata gibi çay yanında yenilecekler hazırlanmış.
Bu oluşum kadınlar arasında tavsiyelerle, çeşitli tanıtımlarla yayıldı ve kısa süre içinde bir dayanışma hareketine dönüştü.
Gülseren Keleş, Kadınlar Matinesi.
Ben bir arkadaşım vasıtasıyla tanıştım. Benim vazgeçilmezim oldu. Burası geçinmeye gönlü olan kadınların bir araya geldiği, kaynaştığı, dayanıştığı ve herkesin kendine ait olmasa da bir şeyler bulduğu ve geri dönerken hem manevi anlamda rahatladığı hem de kendini iyi hissettiği bir yer.
Nesteren iki bin on altı yılında kurduğu Kadınlar Matinesi ile hem bir dayanışma ortamı sunan hem de kadınların artık kullanamayacağı ürünleri satabileceği ve ihtiyacı olanların da piyasanın altında bedellerle bu ürünlere sahip olabileceği yeni bir ekonomik model oluşturdu.
Kadınlar açık mutfakta tabaklarına ev yapımı yiyeceklerden alıyor. Bir kadın oturduğu yerde elindeki boncuk işi oyayı inceliyor.
Bizi bir araya getiren çok fazla şey var. Nedir onlar? İkinci elleri değerlendirmek, amatör ya da profesyonel kadın satıcılara yeni satış kanalları açmak. Bizim en büyük mutluluğumuz hayatında ilk defa para kazanan bir ev kadınıdır.
Kadınlar Matinesi'nde İstanbul'un çeşitli semtlerinden farklı sosyoekonomik düzeyde kadınlar bir araya geliyor.
Nesteren Şencan Görgülü bir kadın botu, ardından siyah bir pantolonu kaldırdı, tanıtıyor.
Her inançtan, her siyasi görüşten kadın bir araya geliyor. Siyaseten birbirini kırmıyor, inançları nedeniyle birbirini kırmıyor, sosyokültürel farklılığı nedeniyle birbirini kırmıyor. Bir kısmımız emekli, bir kısmımız işsiz, bir kısmımız benim gibi hayalperest, bir kısmımızın şiddetle para ihtiyacı var, bir kısmımız bizimle birlikte olmaktan büyük keyif alıyor. Dolayısıyla böyle bir sosyo-kültürel ve demografik yapımız var.
Üzerinde Mickey Mouse ve Goofy karakterleri olan bir nevresim takımını açmış, inceliyorlar. Bir kadın satmak için getirdiği porselen takımın parçasını bavulundan çıkarıp masadaki kadınlara uzattı.
Hayalimiz bunun Eskici Kadınlar Platformu olarak Kadınlar Matinesi'nin bütün e, Türkiye'ye yayılması ve binlerce kadının hem evrene borcunu ödemek hem de ekonomilerini güçlendirmek için e, ikinci ellerini e, değerlendirmeleri.
Nesteren Şencan Görgülü, Kadınlar Matinesi ile bir yandan paylaşım ekonomisine dikkat çekerken diğer yandan kadınların gelir elde etmesini ve dayanışmasını destekleyen bir ortam oluşturdu.
Kadınlar Matinesi ortak dükkanında masada doğum günü pastasının mumları yakıldı.
Kadınların hayatlarında kolay kolay unutulmayacak kocaman bir fark yarattı.
Farklı fark yaratan videolarından kareler akarken Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında parlayan sarı bir yıldız resmi var.